Evet, bugün Havsa'nın Hasköy'ünde Selim Bey'i ziyaret ettik. Aldığımız bilgiye göre e, Selim Bey'in buradaki küçükbaş hayvanlarına kurt saldırmış. E, on beşe yakın e, küçükbaş hayvanımızı telef etti. Değil mi Selim Bey? Senden dinleyelim.
Evet.
Nasıl oldu?
Şimdi sabah karşı girmiş işte. on tane kuzu, yedi tane de koyun var. Öldürmüş işte.
Evet.
Bunlar hep doğal şeyler işte. Şimdi kurtu vurmak da yasakmış.
Hı.
Köpek de bir şey yapmıyor o koyuna. Kurda bir şey yapmıyor. Nasıl yapar? Bu zararı kim ödeyecek?
Evet.
Mağdur.
Yem zaten pahalı. İşi içinde çıkamayız. Nasıl yapacağız biz de bilmiyoruz.
Evet. Bu kurdun milli parklardan salındığına dair bir...
Evet, iki, iki sene oldu işte. Geçen sene de hiçbir şey yok. on senede beri biz bu kışta da aynı hayvan bakıyoruz.
Evet.
İşte iki sene, geçen sene saldılar kurtları, bu sene işte bayağı millete zarar veriyor. Şimdi bir sürü de yavruları vardı. Yarın öbür gün daha çok millete zarar verecek eminim.
Tabii.
Anladım.
Çevre köylerde de görülür.
Hep köy tabii. Köy içinde de girmiş. Kaç tanesini koyunları ziyan etmiş. Tatlıya girmiş, Hasköy içine girmiş. Hepsini öldürmüş işte. İyi değil yani. İyi bir şey değil işte. Ona göre önlem alsınlar.
Evet, ilçe başkanımızla beraber buradayız.
Evet.
Havsa ilçe başkanımızla beraber. Aynı zamanda veteriner hekim e, Bekir Bey'le beraber e, bugün geldik, ziyaret ettik.
Allah razı olsun İYİ Parti.
Geçmiş olsun dileklerimizi ilettik.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biz bunu